Ağız ve diş sağlığı kuşkusuz hepimiz için çok önemlidir. İşte bu nedenle bize hizmet veren bir polikliniğe gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den ve özel bir yerdeyiz. Diş hekimi Orhan Yüzbaş Kliniğindeyiz. Yanımızda ise e, buranın tabi yetkilisi ve sorumlusu beyefendi diş hekimi Orhan Yüzbaş bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Orhan Bey merhaba.
Merhabalar Sinan Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve e, kliniğimize teşekkür ediyorum. Şimdi e, Orhan Yüzbaş, diş hekimisiniz.
Evet.
Uzun yıllardır bu sektörün içerisinde Gaziantep'te profesyonel bir hizmet var. Bunların totalini konuşacağız ama biz size ekranları başındaki değerli izleyicilerimize bir tanıtalım. Orhan Yüzbaş kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ben bin dokuz yüz doksan iki Gaziantep doğumluyum. Gaziantep'te doğup büyüdüm. Gaziantep'te lise eğitimimi tamamladım Fen Lisesi'nde. Sonrasında Kırıkkale Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde eğitimimi gördüm. Temel diş hekimliği eğitimimi.
Evet.
Okul bittikten sonra bir süre İstanbul'da çalıştım. Anadolu yakasında bir özel hastanede. Sonrasında bir Ocak iki bin on yedi itibariyle Gaziantep'te kendi muayenehanemde hizmet vermeye devam ediyorum. Burada iki hekim beraber çalışıyoruz.
Gayet güzel.
Diş hekimi Mehmet Sezai Yıldız, Gaziantep'in bilinen eski, çok saygıdeğer bir hekimidir. Bizim önümüzde gerçekten ciddi bir örnektir kendisi. Onunla beraber çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki, evet, evet, buradaki çalışmalar
Amacımız burada daha çok e, sağlık alanında olması gereken butik hizmetin, birebir hasta hekim ilişkisinin iyi bir şekilde verilmesini sağlamak. Hastanelerde sıra bekleme olayı, hastanelerdeki yoğunluğu yaşayan ve bundan rahatsız olan, bizler de yeri gelince gittiğimizde rahatsızlık yaşıyoruz. Biz o rahatsızlığı yaşatmadan insanlara randevu sistemiyle buraya gelip hiç zaman kaybetmeden tedavilerini, hizmetlerini butik bir şekilde, birebir bir şekilde alıp sonrasında da devamında takiplerimizi sağlayarak hastalarımıza bir sağlık şifalarını sağlamaya çalışıyoruz.
gayet güzel. Şimdi bu profesyonel hizmeti biraz açacak olursak neler yapıyorsunuz? Başlıkları açalım biraz.
Biz burada diş hekimliği alanında ortodontik tedaviler haricindeki bütün tedavileri yapıyoruz. Özellikle spesifik olarak yoğunlaştığımız nokta implant tedavileri. İmplantoloji diş hekimliği alanının şu an teknolojinin getirdiği son noktayla beraber en büyük hizmeti, en büyük konforu. Artık kimse kesinlikle dişsiz kalmıyor. Kimse kesinlikle çiğneme problemi, konuşma problemi, estetik sorunlar yaşamıyor. Biz bunun üzerine gidiyoruz.
Evet.
İmplantı bulan kişi, bize bu hizmeti ilk dünyaya kazandıran kişi Doktor Brånemark'ın bir sözü var. Bu söz çok kıymetli benim için. Artık kimse başucunda takma dişlerini bardağa koyarak ölmeyecek dedi. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. İnsanları takma dişten kurtarıp implant tedavisiyle sabit kendi dişleriyle yaşamlarına devam etmelerini, konforlarını, çiğnemelerini, sağlıklarını ve estetiklerini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunun haricinde estetik diş hekimliği alanında hizmetlerimiz var. Estetik dolgular, kanal tedavileri, diş beyazlatma gibi. Yine protetik tedavilerimiz var.
Özellikle son yıllarda hastalarımızın çok fazla talep ettiği yaprak porselen diyebildiği lamine tedavilerini yapıyoruz. Bunun haricinde diş eti sağlığı üzerine gereken bütün tedavileri de sağlıyoruz.
Çok sağ olun vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Başarılarınız daim olsun. İnşallah hedeflediğiniz noktaya, kitleye ulaşırsınız. Tekrar sizinle farklı bir çalışmanızda buluşmak dileğiyle. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den ve diş hekimi Orhan Yüzbaş Kliniğinden aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.